Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Domatesli zebzeli un tarhanasına başlıyoruz arkadaşlar. Bugün Allah nasip ederse günlerden cuma. 20 kilo süt aldım. Ev yoğurdu mayaladım arkadaşlar ve 20 kilo da domatesimizi bu şekilde irice doğruyoruz. Domatesleri etli domates seçtim arkadaşlar. Sulu domates seçmedim. Suya çıkmasın diye. Görüyorsunuz hiç suyu yok domateslerin. Hemen sap kısımlarını kopararak domatesleri 2'ye 3'e bölerek de un tarhanası yapmak isteyen arkadaşlar bu şekilde çok kolay bir tarhana hazırlayacaklardır eminim. Ben bu şekilde hazırlıyorum. Domateslerimizi blenderdan geçiriyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar diğer domateslerimizi de bu şekilde öncelikle blenderdan geçiriyorum ve ocağa koyup kaynatacağım. İri iri doğradığımız domateslerimizi bu şekilde arkadaşlar gayet kırmızılarını seçerek aldım. Kapya biberlerimizi iyice yıkayalım arkadaşlar. Çekirdeklerini, saplarını ayıracağız. Ve onları bir kabaca doğrayacağız arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar kapya biberlerimizi şu şekilde çekirdeklerini ayıracağız. Bu şekilde arkadaşlar çürüğü çarığı varsa da ayıralım ve kabaca doğrayalım. Gayet kırmızı kapya biberlerinden tarhanamız için seçtik arkadaşlar. Kırmızı bir tarhana elde edelim diye. Ben tarhanayı kırmızı seviyorum bu arada. Arkadaşlar bu şekilde biberlerimizin hepsini ben yapacağım. 6 kilo kapya biberi, 15 kilo da domatesimi dün kaynatmıştım. Onu süzülmeye aldım bir gün öncesi.
Arkadaşlar kapya biberimizi blenderdan geçirdik. Ocağa koyduk. Kaynamaya aldım arkadaşlar. Birazcık daha kaynatıp suyunu süzdürmeyeceğim. Bu şekilde kapya biberimizin görüyorsunuz suyu falan kalmadı. Bir 10 dakika daha kaynatıp soğumaya alacağım arkadaşlar. Yoğurtlarımızı 2 gün oldu arkadaşlar. Mayaladım. Kendim aldım sütünü. 15 kilodan fazla burada. 20 kiloya yakın ama 15 kilo diyelim. Şöylece kapaklarını alayım, sizlerle de paylaşayım istiyorum. Bakın arkadaşlar, yoğurdu kemik gibi tuttu. Şuna bir bakın, cam oldu arkadaşlar. Ve şimdi keseye boşaltacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz süzdüreceğiz. Torba yoğurdu, kese yoğurdu yapacağım arkadaşlar. Taş gibi arkadaşlar, görüyorsunuz, kiremit gibi maşallah. Yoğurt çok güzel ve tatlı olmuş. Tadına baktık. Kesemizi hazırladım. Gördüğünüz gibi. Biraz süzüldükten sonra ağzını bağlayacağım. Ve arkadaşlar torba yoğurdu yapacağız. Fazla suyu çıkmayacağını umut ediyorum. Bu 3 tencere boşalttım. Toplam 17 kilo diyelim yoğurdumuzu. Süzmeye alacağım arkadaşlar.
İyi bakalım, oldu bakalım. Hadi görüşürüz. Bunlar.
Arkadaşlar malzememizde ne var? Öncelikle bir sayalım. 20 kilo un aldım arkadaşlar. Ne kadar gideceğini bilmediğim için 15 kilosu kesin gider herhalde. Ve arkadaşlar kırmızı biberi çekmiştik sizlerle beraber. 7 kilo kapya biberini bu şekilde nasıl yaptığımı izlerseniz baştan görürsünüz arkadaşlar. Ve yine domatesimizi aynı şekilde arkadaşlar 15 kilo da domatesimizi salça haline getirdik. Ve arkadaşlar yoğurdumuz bu oldu. Kese yoğurdu ve ayrıyattan gördüğünüz gibi 2 kilo da ayrı kese yoğurdumuz var. Ve acı yeşil biberimiz var. Gördüğünüz gibi maydanozumuz var. Biber salçası var arkadaşlar. Yine acı biber salçası. Normal domates salçamız var yanımızda. Ve arkadaşlar 6 kilo yakında soğanımızı rondaladık. Gördüğünüz gibi ifil ifil çektik arkadaşlar. Bir miktar da tuz var. Şimdi malzemelerimizi öncelikle bir katalım. İlk önce kese yoğurdumuzu bir boşaltalım.
Arkadaşlar komşum kese yoğurdunu bana yardım ediyor. Açacak şimdi. Ben de onu bakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yoğurdumuz maşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yoğurdumuzun üzerine süzdürdüğümüz domatesimizden katıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Nereden dökülüyor aşağıya?
Dökülüyor. O çok hepsini akıtma.
Şimdi arkadaşlar domatesimizi kattık. Karıştırmamızı başladık. Domates, biber ve kese yoğurdumuzu şu an harmanlıyoruz iyi bir şekilde. Şimdi arkadaşlar soğanımızı da ilave edelim. Soğanı da ilave ediyoruz arkadaşlar. 5-6 kilodan fazla soğan var burada. Onu da rondoya vurduk arkadaşlar. Rondayı çektik. Şöyle sıyıralım mı şunu bir alalım. Arkadaşlar yeşil biberimizi de rondayı vurmuştuk. Bir yarım kilo da yeşil biberimiz acı arkadaşlar. Acı yeşil biberimiz var.
Maydanoz da var. Salçayı öbür şeyini atam.
Onu içine atarız. Şimdi arkadaşlar maydanozumuzu da ilave ediyoruz. Maydanozu da arkadaşlar içerisinde bir değişik tat verecektir. Nohut da atabilirsiniz. Benim bugün nohut yok. Daha sonra atacağım. Evet arkadaşlar tarhanamızın içini hazırladık. Şimdi karmaya geçiyoruz. Bugün görüyorsunuz un tarhanamız nasıl olur? Domatesli, zebzeli arkadaşlar. Ev tarhanası, köy tarhanası nasıl olur? Sizlere macur tarhanası dile göre. Bazı yörelere ne diyordu komşucuğum? Tarhanayı. İsmi neydi bunun sizce?
Macur tarhanası.
Macur tarhanası. Size ne diyorlar arkadaş komşucuğum? Tarhanayı ne diyorlar?
Un
Un tarhanası diyorlar. Değişik isimleri var arkadaşlar bu tarhananın. Şöyle kolları sıvazlayacağız arkadaşlar mecburen, çünkü hamurun içine girecek. Acı biber salçamız var. Ondan şöyle birazını katacağım, görüyorsunuz.
Evet.
Kırmızı kapya biberi bu acı arkadaşlar. Acı olan biberimizden. Salçamızdan biraz koyalım. 3'e böleceğim. 3 lehene ayrı ayrı yoğuracağım çünkü.
Evet.
Şunu da açalım.
Bu iş bana kaldı.
Seninkisi.
Arkadaşlar komşum bir kavanozu açın. Normal salça arkadaşlar bunlar da. Yaklaştır biraz Zeliha. Normal salça da koyuyorum arkadaşlar. Domates salçası ve acı biber salçasını koydum. Bir şöyle karıştıralım. Birazcık tuzunu atalım. Atıyorum şimdi tuzunu. Şöyle bir hapaz tuz attım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tuz olsun, zarar etmez. Tuzlu oldu demeyin tarhananıza. Şöyle bir daha karıştıralım. Şöyle. Ya ay. Bu şekilde arkadaşlar ununu azar azar ilave ederek de hamurumuzu karıyoruz. 10 kiloyu bitirdik arkadaşlar. İkinci 10 kilodan devam ediyoruz. Malzemelerin sayısını alt kısmını yazacağım.
Maşallah. Maşallah maşallah.
Neydi ben onu azıcık. Kaynatmasam da süzülür kız o.
Ha süzdür ve kaynatsan da şey olmuyor Fatma, süzmüyor.
He, aynen. Aynen aynen süzdürüverin, yazmanın üstünü dökün de. Akşam beni yumruklayıverin. Adam bir yerde yaptırıverdiydi. Hamur yapıyorduk o zaman sürekli.